Selamünaleyküm, ne haber? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyoruz? Anlatın hele. Biliyorsunuz ki bugün efsane eğleneceğiz. Çoğunuz o oyunu biliyor. Biliyorsunuz ki yüz yıl yaşamak adında bir video paylaştım. Bak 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 bak. O videoyu çok beğendiniz. Ben de o videoda erkek çocuğa bakmıştım. Bugün de kız çocuğuna bakacağım. Ona var ya anne baba olacağım. Onu emzireceğim, onu emzireceğim. Ne oluyor lan? Ona anne baba olacağım. Ona sütümden vereceğim, sütümden. Ya girdiğim triplere bak ya. Annelik babalık duygum kabardı ya. Daha anne baba olmadım ama demek ki içlerimde bir yerde anne baba duygusu varmış. Orada erkek çocuğunu yetişkinliğe doğru ilerletiyordum. Sonra gittim bir tane gorille evlendirdim. Sonra çocuk vefat etti. Bana evladını teslim et, gönül rahatlığı git. O derece diyorum ya. Gözün kapalı git.
Tabii efendim.
Benim güzeller güzeli. Benim bir tanecik. Benim aşklarım. Bir şey diyeceğim bak. İzliyorsun bak. Görüyorum. Niye abone olmuyorsun?
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
İzliyorsun ya. Niye abone olmuyorsun ya? Sorun değil. Zaten şu anda abone oldunuz, like attınız bile videoya. Biliyorsunuz zaten videoya girer girmez like atanlar var. Onlara var ya ben oh kurban olurum ya. Yerimden sizi lafı fazla uzatmadan o halde oyun oynamaya gidelim. Hadi bakayım, let's go. Oğlum kız babası olacağım lan. Bak ya, bak erkekte bu kadar heyecanlanmamıştım. Ben var ya öyle bir kız çocuğu yetiştireceğim ki var ya, göreceksiniz. Bilenler bilir. Geçen videoda var ya on numara ebeveynlik yapmıştım var ya, on numara. Sadece gorille evlendirmeseydim iyiydi de. Neyse. Evet, kızımızı seçtik. Evet bak şimdi tek de atıyorum. Bak. Buraları zaten biliyorsunuz az çok. Bir daha. Hop tamam. Kızımızı seçiyoruz. Anası, anası yok mu kızım? Bu kızın anası yok. Anasına mı benzemiş, bana mı benzemiş bilmiyorum ki. Yani ben böyle düşünüyorum. Hiç önemli değil. Sağlıklı olsun yeter. Bunu ha. Oo benim kızım geldi. İsmi Kira mı? Yo ha. Çocuk dünyaya gelir gelmez dedim Kira mı? Siz de yorumlarda yazın. Ne olsun bu kız çocuğun ismi, ama ben koymuş olacağım ama sizin de kızınız olursa ismini ne koyardınız yorumlarda yazmayı unutmayın. Buldum. Kızımın ismini Cabbar koyuyorum. Cabbar. Kızımın ismi Cabbar. İleride bana teşekkür edeceksin. Anam. Ne? Bir saniye, çöpe mi attılar? Ben kızımı çöpten mi buldum? Mükemmel izgiyle Cem'le hemen. Bir yerde diyor ki kapıyı çal, bir yerde diyor ki kapıyı itin. Ben kapıyı bir çalayım. Yani bir yaşında kız çocuğu. Anam çöp kutusuna. Ya kızım. Benim kızım. Oo. Kızımın buldu bir adam. Lan nerede şu an kızım? Ya var ya ben böyle başlayacağımızı hiç hayal etmemiştim ha. Aha. Aa lan yarıştırıyorlar. Oğlum bu kız doğar doğmaz. Oğlum bu kız joker mi, yarış atı mı lan? Aa, kasması çok güzel olacak da. Hayır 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 hayır. Helal lan sana. Bu kız var ya yarışçı doğmuş. Birinci ha, hadi bakayım be. Doğar doğmaz var ya maratoncu doğmuş bu kız. Aha büyü- yürümeye mi başlıyor? Oğlum hızlı büyüdü lan. Direkt beş yaşına geldi. Oo benim kızım ders çalışıyor. Çalışkan kızım. E bu çocuk Şimdi benim kızıma mı asılacak? Kimin bilen mi oğla mı? Bir saniye, ben bir babayım. Hayırdır lan? Benim kızıma sarkıyor şu an. Kızım şimdi ona cevabını verecek. Diyor ki bir tarafta diyor gruba katıl, bir tarafta da öğlen yemeğine mi? Ne davet ediyor herhalde? Mecbur birisini seçeceğiz. Bari yemek yesin. Gruba katıl matıl ne alaka? Ya şaka maka var ya şu an gözümün önünde. Kızıma yazılıyor ya. Tamam neyse. Kızım otursun yemek yesin, ne olmuş? Bir de seviniyorum bak kızım, görüyorum bunlar. Kızım bulan adam değil mi bu? Ha, basketbol oynamaya davet ediyor herhalde. Herhalde çocuk yaşta boyu uzasın diye muhtemelen. Gel kızım diyor. Katıl diyor. Basketbolcu çıktı lan. E dur. Ha. E yeşile bastım. Niye öyle bir şey yaptın? Ha. Hadi bakayım. İşte bu be. Helal olsun kızım. Kızım büyüyor. Kızım sekiz yaşına doğru gidiyor. Ha. Oha. Şu an basketbol turnuvasına katılmış. Diyor ki pas at, direkt şut at diyor. Şut at. Maçın kahramanı ol. Hayır yerde. Hayır, Hayır ya. Şimdi var ya bak onlara göstereceğim lan. Kızım yerdeydi lan, kimse. <laughs> Aşırı kendimi var ya şu an kaptırdım. Kimse beni tutmasın. Kızım yerdeydi ve kimse onu kaldırmadı. Hadi pas at. Geçen sefer gitmişti. Ha? Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Hadi kızım. İşte bu. Az önce yardım etmemişlerdi. Helal olsun be, maçın yıldızı. Evet, güzel bir gün. Kızımın elinde ne var? Arkadaşlarının yanına geldi. Hadi şu bir arkadaşlarını tanıyalım. Bir tarafta diyor ki kelebekleri kovalayın. Bir tarafta da dolaşın diyor. Elinde bir şey var. Kelebeklerle birazcık oynasınlar. Yakalasınlar mı sonra geri bırakın ha. E ne oluyor lan? İşte kelebeklerin anası geldi. Ben gidiyorum önden, ben gidiyorum, isteyen gelsin. Evet dolaştılar. Birazcık sosyalleştiler. dokuz yaşını bitirdi. on yaşına doğru gidiyor. Oh. Neresi burası? Müze gezisine mi geldin? Nereye doğru gidiyorsun? Sen neredesin? Nereye gidiyorsun? Benim niye haberim yok? Bir şey açıldı şu an. Kızım ne yapıyorsun? Bir tarafta diyor ki bu bir servet. Hani servet diyor. Burada diyor aydınlanma. Bana böyle birazcık aydınlanmaymış gibi geldi. Çünkü böyle bir böyle bir sanki böyle bir kutsal bir yere gidiyormuş gibi geldi. Hazine değildir abi. Hazine olsa toprağa gömerler. Bak doğru. Uhu. Hadi bakalım daha çok... E, evet. Hanım hanımcık bir kız ol. Allah size bir şey söyleyeyim mi? Kız babası olmak kolay değil ha. Evet. Sınıfta uslu uslu gayet oturmuş. Ne oluyor? Aha. Kavga çıktı. Doğru bir karar vermeliyiz. Bir tarafta diyor ki gül. Diğer tarafta diyor ki git ona yardım et. Senin ağzını saçını başını yolarım. Çabuk koş. Sen de kızım kavgaya koş. Alay etmelerine izin verme kızım. Evet. Şu an ne, ne bir saniye. Aa ka...
Regl olmuş. Ben de kabus görüyor zannettim ya. Ben ne yapacağım? Ben bir baba olarak ne yapabilirim? <laughs> Bilmiyorum, ben hiç regl olmadım hayatımda. Bence bu durumda okula gidemez. Çünkü şu an hasta ve muhtemelen korkuyor da olabilir belki. Çünkü ilk ya. Bilmiyorum, ben hayatımda hiç olmadı. <laughs> Evet, okul müdürünü arıyorum. Diyorum ki evde kalsın diye. Müdür benim okulunu satın aldım. Çöpte bulduğu için bir tek babası var. İşte o da.
Bir şey erkeğe böyle davranıyor muydun sen?
Erkeğe var ya, köpek muamelesi yapıyordum ona. <laughs> Onu gorille evlendirmiştim. Kız çocuğu olunca kıyamıyorum. Kanalımın kızları da erkekleri de benim için var ya. Apayrı bir yeri var. Çocuklar zili bildirim tuşunu açıyor. Bir de hıyarlar var. <laughs> Onlar izliyor izliyor gidiyor. Evet, şimdi kızım on üçüncü levele geldi. Bu arada bilgisayarla oyun oynarken birazcık problem yaşadım. O yüzden telefona geçtim. Telefondan devam ki. Hadi bak. Evet, aynı bölümdeyim, aynı yerdeyim bu arada. Evet, on üçüncü bölümdeyiz. Abi benim kızım ne yapıyor? Ne yapıyor şu an? Basketbola kafayı taktı bu kız. Tamam, erkek arkadaşım bu. Neyse, oynuyorlar. Ben şimdi kız babasıyım ya, birazcık anladınız. Burada oğlan benim kızımı sinirlendirmiş. Tamam, bir tarafta diyor ki mahvet, bir tarafta diyor sakin. Kızım mahvet onu. Kızım mahvet onu. Benim sinirimi çıkardı o çocuktan. <laughs> Aha. İşte kimin kızı be? Helal olsun be sana. Nasıl gaza getirdi? <laughs> Evet. Bak yine o çocuk geldi.
Limimina Nola, Naramai Luna.
Bak hala kızımla konuşuyor ya. Tamam. Tamam, uslu uslu oturun evde, tamam. Ders çalış. Acaba kızım bana ne dedi? Bak.
Ha?
Ne? Benim kızıma. Bak kiss diyor, öp diyor, diğeri de hug diyor. Bak onu şimdi bekle. İki seçeneğin birisi sarılmak, birisi öpmek. Neyse bari öpmesin, sarıl. Tamam sarıl. Sarıl, ben bakmıyorum. Nasıl sarıl? Ele bak, dünden razı bizimki de. Kız babası olmak hiç kolay. <laughs> Diyorum, kendimi kaptırıyor. Harbiden bu arada kendimi kaptırdım ha. on altı, evet. Kızımız büyüyor. Kızım ne yapıyorsun? Bak. Bak erkeklerle mesaj. Neyse tamam. Tamam mesaj yazsın, sorun değil. Birazcık izin vereyim çok da. Böyle kıskanç bir baba olmayayım. Bir tane oğlan demiş ki hey Cabbar. Kızıma demiş. Kızımın ismi Cabbar. Gülme gülme sakın. Diyor ki takılmak ister misin diyor. O da diyor sir no no. Takılmıyoruz abi biz. Biz ana kız. <laughs> İşte ana kız ne ya? Ya bak biz baba kız. Yok hayır takılmıyoruz. Al işte kızım üzüldü, tekrar baş. Tamam kabul ettik tamam ya. Başka seçenek bırakmadılar çünkü bana. Bir tarafta diyor ki eğlence parkı. Bir tarafta da diyor ki alışveriş merkezi. Alışveriş merkezine gidin. Kalabalık orası. Diğeri de kalabalık ama siz alışveriş merkezine gidin. on yedi yaşına geldi artık mezuniyet zamanı. <laughs> Benim kızım ne ara büyüdü? İyice tribe girdim ha. Şu an arkadaşlarla beraber.
Nilirankat.
He, gizlice bir yere giriyorlar. Bak işte olmadı. Acaba bana ne dedi de gitti. İnşallah Merve'lere gidiyorum deyip izin almamıştır. Ha bu çocuktaki.
Ben deli olacağım. Bak bu bir de kalp yapıyor. Aşkım babam görür aşkım. Öyle de öyle de kızım öyle de. Vur tokadı vur. Tokadı vur, ben şu an şok. Bak bir tarafta öpücük diyor, bir tarafta da reddetmek. Reddet kızım, reddet. Heh. Heh. İşte bu. Yapmak istediğimi yaptı. Helal lan sana. Anam büyüdü büyüdü, on sekiz yaşına geldi. Evet. Alarm çalıyor. Artık kızım uyan. Kızım mezuni, mezun da oldun. Artık iş vakti geldi galiba. Ama üniversitesi var. İlk önce üniversitesi sonra iş. Kızım şu bak bak bu çocuk takım, Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bu çocuk değil, bu bildiğin Behzat Ç lan. <laughs> Stop diyor, dur diyor ama kızım stop tabii ki de. Heh. Bak. Bak yanındaki çocuk da oradan bir şeyler. Lavuğu bir yanıma getirin. <laughs> Şimdi trafik kurallarına uyuyoruz ve bekliyoruz. Güzelce he. Bak lavuğa bak ya bak. Kızım acaba ne diyor orada? Gaza mı getiriyor mu yoksa? Bak al arkadan da bir tanesi al. Trafik magandası. Hız yap. Çünkü arkadan sıkıştırıyorlar galiba. Kızım ben sana hız yap dedim de böyle mi hız yap dedim. Abi kızım. Abi kız hanım. <laughs> Şive değişti bir anda. Neyse daha kurallı gideceğiz şu an. Tamam bak arkadan bunu şey yapıyoruz. Aldırış etmiyoruz, hız yapmıyoruz. Sakince. Al işte bak. Ha? Hareket yaptım bir de. Kaza olmasını istemezdim ama birazcık hafif hak etti galiba. Birazcık hak etti galiba. Bak kızım da artık daha da büyüdü. Kendi evinde misin yoksa? Aha. Ayı mı lan o? Ama git onu bir kurtar. Git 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 koş koş koş. Koş kızım kurtar şunu. Heh. Heh, gitsin doğa. Doğasına. Ne? Eee onu kurtardı. Ha bal verdi teşekkür niyetine. Helal lan sana kızım. Helal lan. yirmisine geldi. Bak yirmi beşimde erkek evlat goril evlendirdiğim için vefat etmişti. Ben kızıma öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de. Evet yeni bir günden merhaba. Ne kadar da güzelim. Ne kadar da güzelim. Normal giyinirsen iyi. Yani mesela ben bir kıyafeti üç gün boyunca arka arkaya giydiğim oluyor. Çok mu acaba? Yo. Aha. Nereye geldi? Güzellik merkezine. Güzellik merkezine geldi değil mi? Kızım sen zaten güzelsin, ne gerek var? Masrafa. <laughs> Aha. Bir kızımı rahat bırakmadılar ha. Yıldım ya. Bak bak. Çakala bak. Kızıma Lamborghini'sine binsin diye teklifte bulunuyor. Hayır umursamadan boyu. Kızım.
Heh, helal sana be kızım. Da bana önerebilirsin hani. Beni almaya gelebilir olan bolca. <laughs> yirmi iki yaşına doğru gidiyor. Aa, dün gibi bak. Şimdi çocuk evine bırakacak muhtemelen. Ah, seni var ya ben bir tek yak. <laughs> Neyse. Aha. Ha sevgilisi. Aha yanında bizim kızı gördü. Ortalık karıştı ortalık. Yani şimdi yoksa, yoksa benim, benim kızımla o kızımı aldattı. Hemen ayrıl kızım. Hemen ayrıl. Gördün mü işte. Babanı dinleseydin. Bak doğaya çıkmış. Ne yapacak? YouTube videosu çekecek. Hayatta kalma videosu. <laughs> Tehlikeli bölgeye gidiyoruz lan. Tehlikeli bölgeye gidiyoruz. Hadi koş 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 koş. Ee burası hiç tehlikeli değil. Şaşırtma mıydı lan o? yirmi beş yaşına geldi. Yavaş yavaş. Nerelere doğru gidiyor bu şu an? Komedi. Komedi. Korku gitme kızım. Gül birazcık. Kızım bunda yerlere yatıracak komedi neredeydi? Ben anlamadım. Komediye gitmek istemiyor. İlla korkmak istiyor. Horror. Tamam. Muhteşem İngilizcemle de gördünüz. Horror, korku, horror. Okuyuşa bak. Eee nasıl çıktı lan oradan? Baba baba. Helal lan. Nereden öğrendin sen bu hareketleri kız? Ben bilmiyordum böyle huyları olduğunu. <laughs> Evet şu an havuzdalar. <laughs> Hayır bak al işte. Bak bu can kurtaran değil mi? He can kurtaran.
Oh.
Abi kızım.
Miliranka.
Bak. Aşık mı oldun yoksa? Al ona doğru yüzüyor ya. Bak normalde onun yüzüp sana doğru gelmesi gerekmiyor mu? Bizim kız da ki şeytanlığa bak bak. Fake hani. Sahte boğulma diyor. Diğer de diyor ki hani yüzme diyor hani. Aha. Yüz yüz devam etsen. Üzüldü daha bir daha baştan oynayacak. Bak beni zorunda bırakıyorlar ya. Ah yalandan boğuluyormuş taklidi yapıyor ya şu an. Ehe, eh, kurtardı he. Bak hele hele ya. Bak bak. Neyse babası görmesin. <laughs> Al işte. Al işte. Tamam lan tamam. Kızım nereye oku... Üniversiteye mi başladın? Ha, sen okul bit... Oğlum hayır ya hep bir kaos hep bir kaos. Abu aldatmıştı bu. Bununla da aldatı... Kızım sen hep aldatılıyorsun şu an. Ah ah dinlemedin. Dinlemedin babanı. Diyor ki işte çocuk diyor ki birazcık diyor kek yer misin diyor. Hani birazcık kek ye diyor. Hayır diyor. Bizim kızımız da hayır diyor. Ben çalışacağım diyor. Sen boş. Aldatma gibi bir durum yokmuş galiba. Çalış çalış. Helal olsun, gurur duyuyorum seninle. <laughs> yirmi sekiz yaşına geldi. Artık mezuniyet.
Abi çocuk nereden çıktı lan? <laughs> Ha diyor, hatırlıyor musun diyor, öğrendiğin her şey burada mı diyor. Yes tabii ki de hocam. Zehirim zehir. Ne diyor? Ha, soru soruyor. Diyor ki eksi dokuzun karekökü nedir? Hocam sorun. Eksi üç. Yanlış mı bildik hocam? <laughs> Sorun hocam, üç iyi ya. Aynen. Aynen kardeşim. Az önce yanlış yaptım. Helal lan. yirmi dokuzuna geldin sen. yirmi sekizinde üniversitesi bitti, yirmi dokuz. Artık yavaş yavaş iş hayatına atılıyor. Hatta başlamış bile. Helal olsun be. Heh. İtfaiyecilik yapacak. Şimdi otuzuna doğru gidiyor. İtfaiye oldu. Can kurtarıyor. Helal olsun. İlk iş deneyimi. Bak kedi şu an denizin ortasında mahsur kalmış. Koş kızım hadi. Hadi hadi o kediyi kurtar. Direkt atla. Yüz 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 yüz. Heh. Hadi. Hadi kedi. Miyav, miyav. Helal be kızıma. otuz bir yaşına geldi. Ben burada durduruyorum. Böyle yüze kadar gidiyor. Ben otuz birde niye bıraktıysam orasını da bilmiyorum.
Keyfine göre.
Şşş, sakın fesatçı anlamayın. otuz bir yaşında bıraktım. Ben buna eğer ki bu videoyu çok beğenirseniz kalan yaşından itibaren devam edeceğim. Bu videonun devamı gelecek. Eğer siz bu videoyu çok beğenirseniz şimdilik bu yaşında bırakıyorum. Daha evliliğini göreceğiz belki. Çoluk çocuğa karışacak belki. Eğer ki siz bu videoyu çok severseniz devamını oynayacağım. Bu arada kız babası olmak hiç kolay değil bence. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha çok devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Yandan çıkan videoda gitmeyi unutmayın. Bu videonun devamı gelecek. Hadi bakayım. Eğlenmeye devam. Sana göre değil, değil, daha tanımıyor beni birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi.